Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi bomba gibidir. Size söz verdiğim gibi saçlarımı düzeltmeye geldim. Saçlarım bayağı bir kıvırcıklaştı. Şu an kuaförün önündeyim. Biraz sonra yeni videoyu çekeceğim sizler için. Kadir Bey de burada zaten. Salonu size göstereyim.
Merhabalar. Size silindir saç düzleştirici hakkında bilgi vereceğiz. Kardeşimiz Okan kardeşim benim zaten müşterimdir. Kendisine de 2 ay önce, ortalama 2 ay önce bir düzleştirici yaptık. Yeni çıkan, alttan çıkan kıvırcık saçlarını görüyorsunuz. Üstte de eski yaptığımız düz saçlar mevcut. Doğru mudur Okan'cığım?
Aynen öyle.
Aynen. Şu anda kullanımını falan çok rahat ettin mi? Nasıl?
Çok iyiydi ya. Ama arkadan kıvırcık geldiği için kendi saçım geliyor arkadan.
Evet, mecburen.
Mecbur artık 2 ayda bir düzleştirme işlemi yapıyoruz.
Tabii. Yani bayanların dip boyası gibi düşünebilirsiniz. Bayanlar nasıl dip boyası yaptırıyor, sonra 2 ay sonra alttan orijinal saçları çıkıyor, orijinal rengi.
Aynen öyle.
Bunda da orijinal kıvırcığınız çıkıyor gibi düşüneceksiniz. Sonrasında da bu işlemi yine yapacağız. 2 ayda bir, mesela saçı daha da uzun olsa 3 ayda bir vesaire. Kısa olursa 1 ayda, 1,5 ayda bir gibi bu ürünü kullanabiliyoruz. Ürünümüz yurt dışından geliyor. Yurt dışından Fransa'dan geliyor. Türkiye'de olmayan bir ürün. Brezilya fönü, glat, keratin vesaire hiçbir alakası olmayan, tamamen işlem bakımından ve sistem bakımından çok farklı olan bir ürün. Bu ürünü sürdüğümüz zaman 15 dakika içerisinde saçınızı dümdüz yapıyor. Ne fön ihtiyacınız var, ne başka bir şey, prese ihtiyacınız var. Isı temasıyla hiçbir alakası olmayan bir ürün. Dolayısıyla da bu ürünü kullandığınız zaman zaten aradaki farkı göreceksiniz ve ürünün müptelası olacaksınız. Şimdi Okan kardeşime kafa ve yüz şekline göre de bir saç kesimi yapacağım.
Aynen öyle.
Sonrasında düzleştirme işlemini yapacağız. Yine 2 ay sonra yeniden tekrar görüşeceğiz.
Ama pişman oldum.
Sana bir dedi. Ondan sonra seni alacak.
Nasıl?
Bir dedi galiba sana. Bir. Bir demedin mi sen bana?
Aynen bir demiştim.
Heh. Birazcık bekle, onu düzeltmesini yapıp ondan sonra alacak. Evet, Okan'ın saç kesimine başlayacağız. Kafasının arkasındaki düzlüğü gördüğünüz gibi çok bariz bir şekilde belli. Bunun sebebi oksipital kemiğinin belirgin olmaması, dışarı doğru çıkmaması. Düz bir kafası var. Bu kafasının arkasını hafiften bomba yaratıp şöyle bir yuvarlaklık sağlayacağız ki kafanın arkası düz kalmasın. Yani burayı biraz uzun bırakacağız. Sonrasında parietal kemiklerinde şişlik var. Bunu da bir inceltme yaparak yukarıdan aşağıya doğru kademeli bir şekilde geçiş yapacağız. U şeklinde bir ayrımla saça tıraşa başlıyoruz. Yanları zaten makineyle güzel bir şekilde kısaltacağız. Kısa istiyor. Üstleri de ona göre bir uzunluk sağlayıp düzleştiricisini yapacağız.
Evet, şu anda Okan'ın düzleştiricisini sürmeye başladık. Bu ürünümüz krem şeklinde bir ürün. Gördüğünüz gibi herhangi bir ısı teması vesaire olmadan bu ürünü süreceğiz. 15 dakika sonra yıkadığımızda Okan'ı saçları dümdüz olacak.
Arkadaşlar, Kadir Bey'i tercih etmemin sebebi zaten kupayı görüyorsunuzdur. Milli takım olarak dünya ikincisi oldular. Kendileri zaten tebrik etmek gerekiyor öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Gerçekten işini çok iyi yapan birisi. Benim ikinci gelişim buraya. 2 aylık saçım alttan kıvırcık gelmeye başlayınca tekrar Kadir Bey'i tercih ettim. Zaten gördüğünüz gibi kremi sürüyor şu an arka saçlarıma.
Hı hı.
Krem işlemi bittikten sonra arkadaşlar 15-20 dakika bekleyeceğim.
15 dakika.
15 dakika bekleyeceğim. Sonra şampuanla yıkadıktan sonra gayet kullanışlı şekilde fönlü saçlarımı kullanabileceğim. Sabah kalktığınızda hiç uğraşmanıza gerek yok. Ne düzleştirme ne fön makinesi. Sadece saçınıza elinizle hafif şekil verip isterseniz wax yardımıyla şekil vererek dışarıda çok rahat kullanabilirsiniz.
Evet, kıvırcık ve dalgalı saçlarda şekillendirme işlemi iki aşamadan oluşur. Birinci aşama kıvırcık ve dalgalı saçı fönle düzleştirmek ya da maşayla düzleştirmek. İkinci aşamada bu düzleşen saçı sola sağa geriye yana almak. Biz bu işlem sayesinde ilk aşamayı ortadan kaldırıyoruz. Otomatikmen ikinci aşamaya geçiyorsunuz. Yani benim saçlarım dümdüz mesela. Ben de şekillendirmek için fön kullanıyorum. Ama işte kıvırcık olan biri 15 dakika ilk önce bir saçını düzleştirmek lazım. Sonrasında 5 dakika bir şekillendirme gerekiyor. Direkt artık 15 dakika yerine 5 dakika olarak düşünebilirsiniz bunu.
Evet, Okan kardeşimin saçı gördüğünüz gibi bitti.
Çok da güzeldi abi. Eline sağlık abi.
Eyvallah kardeşim. Böyle ya ortalama 2 ay kullanacak kendisi. Evet. Evet kardeşim, güle güle kullan.
Teşekkürler abi.
Sağ olasın.
Tıraş bitti arkadaşlar. Şimdi eve gidiyorum. Sultanahmet'te Kadir Bey'in yeri. Giderken de size Ayasofya'yı göstereyim dedim. Ayasofya'nın hemen aşağısındayım. Saçlar gördüğünüz gibi bu şekil oldu. Gayet de hoşuma gidiyor. Şu an saçlar yeni kesildiği için biraz farklı durabilir. Bir hafta sonrasında çok daha güzel duracak. Bu tarz videolarla çekmeye çalışacağım arkadaşlar dediğim gibi. İsteyenler kanalıma aşağıda abone ol butonundan abone olup beni takip edebilirler. Herkese görüşmek üzere diyorum şimdi.